Adı GİZBAY. iki bin yirmi dört yılının yüz on dokuzuncu tayı. Doğum tarihi on Mayıs iki bin yirmi dört. Babası Kurtel, annesi Kutgül. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli sekiz santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Tunç Siperi, Jafar, Şintay, Maden Dağı, Editör, Beşparmak ve Gökçe Kurt isimli taylarla babadan, Suzani isimli tayla anadan kardeştir.